Bir filozofa dünyada en zor şey nedir diye sorarlar. Sözdür diye cevap verir filozof. Neden diye sorduklarında çünkü anlamak da zordur, anlatmak da der. Yaşıyor, nefes alıyoruz. Bakıyor ve görüyoruz. Gördüklerimizi, hissettiklerimizi tanıyor ve tanımlıyoruz. Kelimeler ile ilişkiler kuruyor, evrende olup bitenleri ilişkilendiriyoruz. Haliyle kelimelerimiz birilerini etkiliyor. Kullandığımız kelimelerin hayatımızda ne tür etkilerine neden olduğunu hiç düşündünüz mü? Yaşadığımız çevre ve canlı cansız varlıklarla kurduğumuz ilişkilerde kelime seçimlerimizin bu ilişkilere olan etkilerinin farkında mıyız? Modern bilimin gelişmesiyle Avrupa'da etimolojik çalışmalara verilen ehemmiyet ciddi bir artış gösterdi. Batı'nın dünya çapında kültürel hegemonyasını kurmasında coğrafi keşifler sonrası sömürge faaliyetlerinin etkisi göz ardı edilemez. Batı'nın sömürgeci faaliyetlerinin başarısında en etkin çalışmalarından birinin dil üzerinden gerçekleşmesi de tesadüfi değildi elbette. Peki kelimelerin etimolojik kökenleri ve dilin düşünsel, toplumsal, sosyolojik, politik yani insanı ilgilendiren alanlardaki etkileri konularında çalışma yapan düşünürlerin vardığı sonuçların ne derece farkındayız? Bu ve benzeri soruları artırmak mümkün. Artıracağız da. Bu programla maksadımız Türkçe üzerinden sözün bilgisini ve ilgisini kurcalamak olacak. Bakalım sosyal alanlarımızda ve birbirimize olan hitaplarımızda ne kadar Türkçe konuşabiliyoruz? Filozofun sözün zorluğundan kastettiği gibi ne kadar anlayabiliyor ve ne kadar anlatabiliyoruz? PISA testi olarak bilinen Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı sonuçlarına göre okuduğunu anlamada Türkiye yetmiş ülke arasında ellinci sırada. Sonuç size de şaşırtıcı geldi mi? Aydını, çalışanı, yaşlısı, genci. Herkes kullandığı kelimelerin sorumluluğuyla hareket edebiliyor mu? Cemil Meriç kelimeleri kendini seyrettiği bir dere olarak görmüş ve eklemiş. Kelime sonsuz, kelime Adem. Bizlerin yaşadığı gibi kelimeler de yaşıyor. Sizin karşınıza geçip bu şekilde hikayeler anlatacağımı mı sanıyorsunuz? Sahi hikaye nedir? Arapçadan dilimize geçmiştir. Hemen sözlükleri açıp bakıyoruz. Hikaye. Aslı olmayan söz, olay. Hemen altında gerçek veya tasarlanmış olayları anlatan düz yazı türü öykü. Ve bir başka tanım. Bir olayın sözlü veya yazılı olarak anlatılması. Buraya kadar size hikaye mi anlattım? Yoksa tüm bu anlatacaklarım size sonunda bunlar hep hikaye dedirtecek şeyler mi? Öyleyse biz ne yapıyoruz? Birlikte geçirdiğimiz son otuz saniye kafanızda birkaç lambanın yanmasına vesile olmuştur umarım. Bir kelime kaç tane soru işaretini doğru verdi? Bu bile bir soru aslında. Cemil Meriç'i tekrar anmak gerekirse Mağaradakiler isimli kitabının girişine bir pasajı alır ve der ki, ne gülüyorsun? Anlattığım senin hikayen. Ben sizlere her hafta gülmeyeceğiniz şeyler anlatacağım. Tamam, bunun ismi hikaye olmasın. Ne mi olsun?